Dünyada en çok oynanan normal oyun hangisi? Candy Crush. İlk üçe girer mi? Kesin girer. Parasız oynadığınız normal bir oyun. Bu ne? Sweet Bonanza. Ne var burada? Şekerler var. Nasıl benzerlik? Adam zaten şekere aşina. Şekere aşina olan adama sen bu bonanzayı gösterdiğin zaman anam diyor bu. Bir de üstüne para koyuyorsun. İşte böyle oluyor. Siz o siteye giriyorsunuz, üye oluyorsunuz. Orada size bir bonus veriyor. Siz de böyle hevesli hevesli geliyorsunuz. Ha falan oynuyorsunuz. Tık para bitiyor. Ne yapıyorsunuz? Ulan diyorsun daha çok param olsa belki kazanır. Bastırıyorsun parayı buraya basma. Ne oluyor? Hepsi gidiyor abi. Buraya insanlar para gönderiyorlar. Çoğu şahıslar üzerinden dönüyor. Kumarhane şirketine bankadan para atmıyorsun. Bu parayı atanlar örgüt üyesi derlerse ne yapacaksın? Bu organize bir suç mudur? Arkada yazılımcılar var. Bir internet altyapısı var. Reklamını yapan bir şirket var. Banka altyapısı var. Ulan bu kadar organize olan bir şey organize değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Ve derlerse ki buraya para gönderenler organize suçun parçası. Kapıyı çaldı polis sabah. İşte bu I B A N'dan şuraya göndermişsiniz. Bu bir organizasyondur. Siz de üyesi misiniz derlerse ne yapacaksınız? Abi ben çocuğum bilmiyorum mu diyeceksin. Acımazlar.